Tarsus Gıda Tarım Hayvancılık İlçe Müdürümüz Sayın Hayri Erdoğan hattımızda. Sayın Erdoğan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bu güzel projeler, özellikle kadın çiftçilerimize yönelik yapılmış olan çalışmalar her zaman bizleri mutlu ediyor ve ekrana taşımaktan da çok büyük bir sevinç duyuyoruz. Sizinle de projenin detaylarını konuşalım. SODES kapsamında gerçekleştiriliyor. Daha önce de benzer projeler yaptınız. Buyurunuz, detayında neler söylersiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. 2013 yılında tarım sektöründe proje onaylanan ilk ilçe müdürlüğü olarak ilk önce Tarımın Sultanları isimli bir kadın çiftçi eğitim projemiz olmuştu geçen yıl.
Evet.
Yaklaşık 150 kadın çiftçimiz projeye dahil olmuştu. Yine 2014 yılında ise Çiftçiyim, Anneyim, Kazancımla Güvendeyim kadın çiftçi eğitim projesiyle de hedefimiz 200 kadın çiftçiydi ama hakikaten yoğun bir ilgiyle şu anda sayımız 289 oldu ve 12 köyümüzde bu proje yürütülüyor şu an.
Evet. Bu sayı arttıkça peki talebi karşılayabiliyor musunuz?
Zaten Sayın Mersin Valimizin koordinasyonunda yürütülen SODES projesi kapsamında bu finanse ediliyor.
Evet.
Geçen sene bütçemiz biraz daha azdı. Onun için sayıyı biraz daha kısa tutmuştuk. Ama şu anda biraz bütçemiz arttığı için biraz daha sayımızı artırabiliyoruz.
Evet. Kırsalda kadının bilinçlenmesi, bilgilenmesi, daha iyi üretim yapabilmesi, sosyal haklarını öğrenebilmesi ve sosyalleşmesi adına bu projeler önemli. Peki detayında siz ne tür eğitimler verdiniz, vereceksiniz daha doğrusu bu projede? Daha öncekinde yapılanda bir tecrübe oluştu, bir altyapı oluştu. Bunda detayda neler paylaşılacak? Eğitimler ne üzerine?
Tabii şimdi önce şunu düşünüyoruz. Her şeyin başı eğitim diyoruz.
Evet.
Bilinçlenme diyoruz. Dolayısıyla özellikle Tarım Bakanlığımızın başlatmış olduğu TARGEP projesi kapsamında da köylerde hizmet veren ziraat mühendislerimiz, zaten hekimlerimiz var.
Evet.
Dolayısıyla birebir bu projenin başında yine arkadaşlarımız görev alıyorlar. Özellikle biz tabii kendi yanı sıra, teknik personel yanı sıra Süt Üretici Birliği'nden, yine sivil toplumlardan Tarsus Kültür ve Eğitim Vakfı, Tarsus Tarım ve Hayvancılık ve Doğal Kaynakları Geliştirme Derneği'nden ve yine Sağlık Müdürlüğümüzden destekler aldık. Ve bu kapsamda da çiftçilerimize yani en başta tarımla ilgili ve hayvancılıkla ilgili tüm detaylı bilgiler verilirken aynı zamanda anne çocuk sağlığı, aile içi iletişimler, dolayısıyla aile içinde karar aşamasında inisiyatif alabilmeleri için kendilerine birçok konuda eğitimler veriliyor.
Evet. Evet. Bu projeyi yürüten, bu projelere önderlik eden isim olarak özellikle ekranlarımız aracılığıyla paylaşmanızı istiyorum. Ne tür daha çok sorunlar, yani eğitimle aşılabilecek sorunlar geliyor kadınlarımızın şikayetleri daha çok ne doğrultuda, neyi daha fazla öğrenmek isterler, bilinçlenmek, bilgilenmek istiyorlar?
Şimdi aslında şu var, insan bilmediği şeyi tabii talep de edemiyor.
Evet.
Biz bazı konuları tek tek kendimiz sıraladığımız, verdiğimiz zaman ya diyorlar hakikaten biz bu konuyu çok iyi tespit etmişsiniz ve bizim buna ihtiyacımız var. Özellikle hani bitkisel üretim olsun, hayvansal üretim olsun, az çok çiftçilerimiz, özellikle Tarsus çiftçisi belli bir bilinç düzeyinde zaten.
Evet.
Ama bundan daha detaylı, özellikle hayvancılıkla uğraşan kadın çiftçilerimize başta yine sütün sağlıklı bir şekilde tüketiciye ulaştırılması noktasında, hijyen bir şekilde ulaştırılması noktasında, yine hayvan hastalıkları noktasında, yine bitkisel üretimde de yine başta organik tarım ve iyi tarım olmak üzere, keza bitkisel ürünlerde kullanılan ilaçların atılımı ve bunlarla ilgili dikkat edecek hususlar, bunların hepsi detay detay verildiği gibi ama en büyük bizim şu anda projede gördüğümüz şey şu oldu.
Evet. Evet. Evet.
Bu iş bir SODES projesi olunca tabii ister istemez içerisinde sosyal yapı var.
Evet.
Dolayısıyla biz sadece kadınlarımıza hani bilgi değil de ben bizim en baştaki şeyimizde düşüncem şu vardı.
Evet.
Kadınlarımızı özellikle bizim bu bölgemizde tarihi, turistik bölgeleri de birebir beraber olmak, aynı zamanda bölgemizde bulunan teknik olarak süs bitkileri olsun, sebze bitkileri, sebze fidan üretim tesisleri, hayvancılık olan tesislerin bizzat yerinde incelenmek suretiyle hem de bunların kendilerinin ufuklarını açma noktasında projenin bir detayı olmuş oldu.
Evet. Evet. Sayın Erdoğan, geçtiğimiz günlerde bir kadın çiftçimiz Emine Hanım bize bağlanmış ve şöyle bir serzenişte bulunmuştu. Konunun ilgililerinden biri olarak sizinle de paylaşmak isterim ve dikkat çekmemiz gereken konulardan biri. Proje bazlı eğitim verildiğinde bu projelerin bir fiziki alanı var, toplantı yerleri var, belli bir ortam oluşturuluyor, bir bina, bir fiziki ortam oluşturuluyor.
Evet.
Fakat bunun dışında da ilçe tarım müdürlüklerimizin eğitimleri oluyor. İlgili uzman arkadaşlar bu alanda çiftçilerimizi bilinçlendirmek üzere köylerimize gidiyorlar. Emine Hanım çiftçimiz şöyle demişti. Eğitim için gelindiğinde genellikle kahvehanelere gidiliyor. Ve dedi ki Asiye Hanım, kahvehanelere köyde kadınlar gitmez. Adap gereği erkeklerin mekanıdır dedi. Dolayısıyla biz bunlara ulaşabilir olmak, yani kadınıyla erkeğiyle birlikte kullanabileceğimiz alanlarda bu eğitimlerin verilmesini istiyoruz dediler. Bu konuda Tarsus'ta durum nasıl?
Zaten efendim bu konuyu zaten biz böyle olduğunu bildiğimiz için bu projeler geliştirildi.
Evet. Evet.
Şimdi ister istemez biz genelde ilçe tarım müdürlükleri olarak kahvehaneye gidip eğitim veriyoruz.
Evet.
Ama bu konuda özellikle kadınlarımız mağdur oluyor.
Evet.
Yine Targel personelimizden insan arkadaşlarımızın çoğu da bayan olması hasebiyle gerek gıda mühendisi, gerek veteriner hekim, gerek ziraat mühendisi.
Evet.
Bizzat kendi çiftçilerin evlerinde bu programları başlattık.
Evet.
Yani her evde bir 10-15 kişi sırasına döndürmek suretiyle Yanımızda ikramlarımızı da almak suretiyle, onlara da büyük külfet olmamak şekliyle birebir evlerde veya buna benzer köyde bulunan lojmanlar vesaire gibi, yani kadınlarımızın daha böyle uğrak yerler olan, Kur'an kursları gibi eğer orada müftülüğün varsa hizmet verdiği, oraları değerlendirmek suretiyle kadınlarımızı bu noktada bilinçlendirmek istiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ve dolayısıyla bu sorun bir şekilde çözülmüş olur şu an Tarsus'ta.
Evet. Tarsus'ta çözülmüş, ne güzel bunun örneğini vermiş olduk. Doğru bir örneği vermiş olduk. Özellikle sizin de belirttiğiniz gibi ben de sahada çok tanık olma şansım oldu. Targel personeli arkadaşlar, özellikle kadın arkadaşlarımız bu konuda avantajlı durumda. Kadın çiftçilerimize daha kolay erişebiliyorlar. Sayılarının artması gerekiyor sanırım. Kadınların sayısının artması gerekiyor.
Şu anda bu proje şu anda 18 kişi görev alıyor.
Evet.
Bu 18 kişiden yaklaşık 14 kişisi Targel personeli.
Evet.
Bunların 3 tanesi veteriner hekim. Diğeri de bizim 4 tane kendi personelimiz, gıda mühendisi ve mühendis ve tekniker arkadaşlardan oluşuyor.
Evet.
Ve dolayısıyla bunun yaklaşık %90'ında bayanlardan oluşan bir ekip burası.
Çok güzel, gerçekten kutluyoruz. Önemli, hassas bir noktayı da çözmüş durumdasınız. Kadınlarımız bu eğitimlere daha kolay erişebilecekler. Bunun dışındaki eğitimlerdeki hassasiyetiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Onların erişebilmesini sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Erdoğan, kolaylıklar diliyoruz. Tebrik ederiz. Bundan sonraki projelerinizi de yine ekranlarımız aracılığıyla her zaman paylaşır, tanıtımını yaparız.
Ben de teşekkür ederim efendim. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz.